Bir ormanda iki arkadaş ağaç kesiyor. Birinci adam sabahları erkenden kalkıyor, ağaç kesmeye başlıyor. Bir ağaç devrilmeden hemen diğer ağaca geçiyor. Gün boyu ne dinleniyor ne de öğle yemeği için kendine vakit ayırıyordu. Akşamları da arkadaşlarından birkaç saat sonra ağaç kesmeyi bırakıyor, hepsinden çok çalışıyordu. İkinci adam ise arada bir dinleniyor ve hava kararmaya başladığında eve dönüyordu. Bir hafta boyunca bu tempoda çalıştıktan sonra ne kadar ağaç kestiklerini saymaya başladılar. Sonuç, ikinci adam çok daha fazla ağaç kesmiş. Birinci adam bu duruma oldukça öfkelenmiş. Bu nasıl olabilir? Ben daha çok çalıştım. Senden daha erken işe başladım. Senden daha geç bitirdim. Ama sen daha fazla ağaç kestin. Bu işin sırrı ne? İkinci adam yüzünde hafif bir tebessümle yanıt verdi. Ortada bir sırrı yok. Sen durmaksızın çalışırken ben arada bir dinlenip baltamı biliyordum. Keskin baltayla daha az çabayla daha çok ağaç kesilir. Kendimizi geliştirmek baltamızı bilmektir. Kendimize zaman ayırıp yaşamımızı objektif bir bakışla gözden geçirmektir. Zayıf bulduğumuz yanlarımızı geliştirmek için çaba göstermektir. Bu zihnimizin, ruhumuzun, karakterimizin güçlenmesi için olmazsa olmaz bir koşuldur. Delhi'deki ünlü tapınakta Sokrat'ın şöyle sözü yer alır. İnsan kendini tanı. Kendini tanımak şu anda olduğumuz noktayla olmak istediğimiz nokta arasındaki yoldur. Kendini tanımak, kendimizi nasıl gördüğümüz ile başkalarının bizi nasıl gördüğü arasındaki fark olmamasını anlamına gelir. Bireysel ve iş yaşamımızda başarılı, mutlu ve doyumlu olmak istiyorsak baltamızı bilemek için kendimize zaman ayırmalıyız.